Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma, Ayışığı ailemize hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli bir gün ve artık Şubat ayına giriyoruz ve Şubat ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Beni merak etmişsiniz, yazdınız, sordunuz, aradınız. Çok teşekkür ediyorum 10 gündür gösterdiğiniz ilgi için. Ama yeğenimle gelmişti okul tatili için üniversiteden. Onunla güzel vakitler geçirdik. Bazen de sevdiklerimize zaman ayırmak gerekiyor. Benim için de çok iyi geldi. Ruhen yenilendim arkadaşlar. Bir 10 günlük tatil sürecine girmiştim. Onunla güzel vakitler geçirdim yeğenimle. Şu an sabah sabah uyanamadım, kahve içtim ama enerjim tavan yaptı <laughs> arkadaşlar. Ve yine geldim. Her gün artık açılım yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Beni kanalımı takipte kalın lütfen. Ben de sizleri çok özledim. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Evet, yazan, soran, arayan arkadaşlara da buradan beni merak eden çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Evet arkadaşlar, hemen açalım bakalım neler çıktı. Bakın uzun bir yola seyahate gitmek isteyen yurt dışı gibi, başka bir uzak bir il gibi bavulunu toplamış. Artık ben karar verdim yeter, bu konuyu uzattım ama gidiyorum diyen birisi çıkmış. Bakalım yine evinizin içinde çok sıkıntılar, nazar, kem gözler. Lütfen arkadaşlar okumalarınızı yapın. Evinizi, kendinizi koruma altına alın. Yine sırlarınızı, hedeflerinizi, planlarınızı kimseyle paylaşmayın. Negatif enerji yüklemeyin. Olmaz. Üzülürsünüz ya da geç olur. Onların kem gözü değmesin aman diyeyim arkadaşlar. Açılımımız uyarı veriyor. Şurada da yine iki kişi kafa kafaya vermiş. <coughs> Sesim açılmadı arkadaşlar. Sabah sabah <coughs> saatte 9'a geliyor gerçi, erken dediğim. 6'da kalktım ama açılmamış arkadaşlar sesim. <coughs> Yeni yeni açılıyor, kusura bakmayın. İki kişi kafa kafaya vermiş. Uzun zamandır, 2 yıl gibi hatta bir plan kurdukları işi bu dönemde gerçeğe döküp devam ediyorlar. Ortak bir işe başlıyorsunuz. Hayırlısı olsun bakalım. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın arkadaşlar. Hep birlikte Allah'ıma Rabbime dualar etmiş olalım. Evet. Hayırlısı olsun. Bol kazançlarınız olsun. Neler yaşıyorsunuz yazın bakalım. Ben de paylaşın. Hepsini okuyorum yorumlarınızı. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Evet. İki kişi dediğim gibi artık bu işe başlıyorsunuz ve hemen meyvelerini toplamaya başlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada da koç çıktı.
Koç burcuyla kalp olarak çıktı. Bir el sıkışma var, anlaşma gibi. Eskiden ayrıldığınız bir kişiyle bir iş konusunda ya da aşk konusunda, genel kolektif açılım, özel açılım değil, lütfen uyanlar alın. Yeniden başlıyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bir geri dönüş var yani iş ve aşk konusunda. Evet. Şurada da bir tane şey etmişsiniz, yatır türbe gibi. Hatta o gün yakın iki tane türbe mezar çıktı, gitmişsiniz arkadaşlar. Arda arda, yani yarım saat arayla gibi, belki bir turla, belki bir tanıdığınız götürdü, bilemiyorum. Ama bu dönemde bir koç adak adamışsınız. İkinci anlamda versiyonda bunu yerine getiriyorsunuz. Kendinizi, dileğinizi yaşarken bulacaksınız dostlarım. Evet. Burada bakın kırık bir halkada 3 kişi birleşiyor ve mum yanıyor. Yani 3 kişi yine bir desteğiyle bir ev alabilirsiniz. Bir anahtar var, bir arsa çıkmış. Yani 3 hisseli bir yer gelebilir ikinci anlamda versiyonda miras atalarınızdan. Öyle bir güç birleşmesi çıkmış arkadaşlar. Burada da bir söz, nişan, gelin var ama yani kısa kısa sürelerle olmuş. Söz, nişan, arka arkaya düğün, hikaye gibi. Ama bu gelin ya da damat bir taraftan bir taraf bu evlilikten emin değil. Her an geri dönebilir ya da yeni evlenmişsiniz. Millet ne der, laf olmasın diye boşanmak istemiyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, bakalım tabağınızda ne çıkmış? Tabağınız neler söylüyor, neler fısıldıyor? Ağlayan gözyaşıyla sıkıntılarını atan birisi çıktı. İçine içine atmış ama bu dönemde artık bir kişiyle dertleşiyor ve gözyaşları artık dışarı vuruyor arkadaşlar. Tabağın bakın dibinde şöyle şu kısmında yoğun bir karanlık görüyorum. Ama bu karanlık korkutucu değil. Bu balık burcunun o derin sularına benzeyen bir karanlık. İçinde bir sır var. İçinizde sezgiler var. Henüz içinizde söylenmemiş sözler var arkadaşlar. İçinize attığınız, bastırdığınız. İlk dikkatimi çeken tabakta ise sembol şöyle diyeyim. Balık kuyruğu. Bakın bu sizin kendi enerjiniz ama balık yüzeye çıkmak üzere. Yani bugün ya da çok yakın bir zamanda içinizde tuttuğunuz bir duygu, bir itiraf, bir karar artık saklanmayacak, gün yüzüne çıkacak. O kişiye cesur adımlarla gidip söyleyeceksiniz. Tüm cesaretinizi toplayarak bu dönemde arkadaşlar. Evet, bir de rakamlar çıkmış şu kısımda. 3, 7 ve 11 rakamları görüyorum arkadaşlar. 3 gün, 3 saat ya da 3 kişiyle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Bir hafta içinde, 10 gün içerisinde. 7 ise kadersel bir sayı, ruhsal uyanış, sezgisel mesaj. İç sesinizi iyi dinleyin, bu dönemde size rehberlik ediyor anlamına geliyor arkadaşlar. 11 ise bir kapının açılması ama dikkat edin, bu kapı siz adım atarsanız açılıyor arkadaşlar. Adım atmazsanız gerçekte açılmıyor.
Bugün özellikle bugün yarın saat 11-23 arası gelen mesajlara, işaretlere, rüyalarınıza çok dikkat edin balıklar. Çünkü evren sizinle fısıltıyla konuşacak. Evet ve şurada kıvrılarak çıkan harfler çıktı yine rakamların yanı sıra. A, S, M, K ve E harfleri arkadaşlar. Bu harfler bir isim olabilir, bir soy isim olabilir ya da bir yerin baş harfi olabilir. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanları alın. Ama içlerinden biri kalbinizi hızlandırdıysa işte o doğru harf. Özellikle M ve A harfleri duygusal bir yük taşıyor arkadaşlar. Geçmişten gelen biri mi, yarım kalmış bir hikaye mi, yoksa olmadı dediğiniz ama içinizden hiç silinmeyen biri mi? Artık bilemiyorum. Bunu siz yorumlarda yazın bakalım. <clears throat> Genel kolektif açılım olduğu için. Orta kısmında ise tabağın iki kişi sırt sırta duruyor arkadaşlar şurada. Bu bir küslük ama bu küslük gururdan değil. Bu anlaşılmadım küslüğü. Beni anlamadınız deyip küsmüşsünüz arkadaşlar. Bu kişi sizden bir adım bekliyor ama siz de aynı zamanda ondan bir işaret bekliyorsunuz. Yani gurur yapıyorsunuz <laughs> söz konusu. İşte tam burada ince bir yol beliriyor arkadaşlar tabakta. Bu yol kısa. Yani bu sessizlik uzun sürmeyecek. Eğer bugün kalbiniz sıkışırsa, durduk yere birini düşünürseniz, eski bir şarkı ise canınızı acıtırsa bilin ki enerjisel bir bağın yeniden aktifleşmesi söz konusu, gündeminize gelecek. Yine havada aşk kokusu var dostlarım. Evet, bir tane kuş çıktı. Yan yana semboller çıktı arkadaşlar. Kuş, anahtar çıktı kuşun yanında ve göz çıktı. Dalga ve yıldız, yani birleşmiş bir semboller, işaretler topluluğu çıktı. Şöyle diyeyim, özellikle kuş sembolü tabağın ağzına çok yakın. Bu yani haber çok yakın, bir hafta 10 gün içerisinde. Bu bir haber, bir arama ya da hiç beklemediğiniz bir karşılaşma olabilir. Anahtar ise çözüm. Aranızda masaya yatırılıp konuşulacak konular var. Göz, nazar ama aynı zamanda farkındalık da arkadaşlar. Mecazi anlamda gözünüzü dört açın. Etrafınızı bir görün bakalım, fırsatları, dönen dolapları. Yıldız ise umut ve bu yıldız sönük değil, parlak arkadaşlar. Umut yani bir konuda yine umutlarınız yeşerecek. Dalga da bu arada biraz duygusal iniş çıkışlarınız olabilir dostlarım. Herkesi kurtarmaya çalışırken kendinizi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Artık sınır çizmeniz gerekiyor. Herkes sizin kadar derin hissetmek zorunda değil ve herkes Sizin kadar fedakar olmayı hak etmiyor. Şurada da küçük bir kalp çıktı ama etrafı çatlak. Bu kalbinizin kırık olduğunu değil, iyileşmek üzere olduğunuzu gösteriyor artık. Aldığınız yaralardan, ruhsal yaralardan. Bir de yarım ay şekli çıktı. Bu 7-10 gün içinde bir netleşme demek dostlarım. Ama bugün atacağınız küçük bir adım bu süreci hızlandırabilir. Bazen sadece bir cümle yeter. Ben böyle hissediyorum arkadaşlar. Bitti. Kapalı bir kapı var ama anahtar üstünde görünüyor şu kısımda. Bakın arkadaşlar. Şurada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Herkesin de bakış açısı farklıdır gerçi. Kapı kapalı değil. Sizin dokunmanızı bekliyor. Demin de çıkmıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin bir adım atmanızı bekliyor yani açmanız için. Bugün sıradan bir gün değil. Bugün telve yoğun ama karışık değil arkadaşlar. Yani kafanız dolu ama yolunuz açık. Özellikle aşk ve para konularında fincan iddialı konuşuyor dostlarım. Fincan demişim, tabak. Yani daha uyanamadım. Kahve de içtim ama 6'da da kalktım. <laughs> Herhalde bir 10 günün yorgunluğu var üzerimde. Kusura bakmayın, affola arkadaşlar. Yarım bir kalp çıktı. Bu tamamlanmamış bir hikaye demek. Ama dikkat edin dostlarım, kalbinizin diğer yarısı kenara çok yakın görünüyor. Yani bugün yarın bir mesaj, bir bakış ya da beklenmedik bir konuşma kalbinizi tamamlayabilir. Arkadaşlar bir tamamlanma yaşayabilirsiniz aşk konusunda. Aşk alanında ise belirgin harfler çıkmış. E, S, A ve L harfleri. Bu harflerden biri onun ismi, adında soyadında, sizin isminizde adınızda soyadınızda ya da bugün gündeme gelecek bir kelimenin baş harfi olabilir. İçinizden hangisi cız diye geçtiyse işte odur arkadaşlar. Yine havada aşk kokusu var dostlarım. Ve 7 net şekilde görünüyor. 7 saat, 7 gün, 7'li vadeler ya da ayın 7'si enerjisi, 7'si enerjisi. Bugün özellikle akşam saatleri duygusal anlamda çok aktif olacak arkadaşlar. İki kuş da sırt sırta duruyor arkadaşlar. Bu bir küslük ama kopuş değil. Gurur var, kırgınlık var ama bağ hala canlı görünüyor. Bugün karşı taraftan bir adım gelme ihtimali çok yüksek ama gelmezse bile sizin içinizdeki bağ zayıflamıyor, güçleniyor. Bugün yeniden anılar geçmiş geliyor aklınıza arkadaşlar. Balık ve anahtar yine yan yana çıktı. Balık berekettir, anahtar ise çözüm, kapı, fırsat. Bugün parayla ilgili bir kilit açılacak arkadaşlar görünüyor. Bu beklenen bir ödeme olabilir. Küçük ama moral yükselten bir hafta içinde, 10 gün içinde de olabilir arkadaşlar. Küçük ama moral yükselten bir kazanç olabilir. Ya da nasıl olacak dediğiniz bir konunun netleşmesi olabilir arkadaşlar. 1, 5 ve 9 harfleri çıktı. 1 yeni başlangıç, 5 kısa vadeli hareket, 9 ise bir döngünün kapanışını gösteriyor dostlarım. Bugün maddi anlamda zor dediğiniz bir konu kolaylaşacak bir hafta 10 gün yine enerjiler.
Ama uyarı veriyor açılımız. Fincan diyorum hep, tabağın kenarında delik bir iz var. Bu da gereksiz harcama uyarısı. Duygusal harcamalardan lütfen kaçının, kontrollü olun. Bugün para girer ama aynı gün çıkmasın diye dikkat edin lütfen. Göz yine çok göz arkadaşlar var. Bu hem nazar hem farkındalık. Herkese planlarınızı anlatmayın, hep söylüyorum. Herkese güvenmeyin ama sezginizi sonuna kadar güvenin, rehberliğinize. Bugün sezginiz normalden çok daha güçlü olacak arkadaşlar. Rüyalarınız, iç sıkıntısı, ani hisler. Bunlar hepsi birer mesaj. Biraz farkındalıklı olun, alın arkadaşlar. Bu bir hafta 10 gün içerisinde bir şey netleşiyor. Siyah beyaz da oluyor, gri de kalmıyor. Ya kalbinizde ya cebinizde ya da her ikisi de birden arkadaşlar. Evet, videomu beğenmeyi, yorumlara emoji nokta bırakmayı, benim kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalıma gelip izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abonelerime niyet ediyorum. Rehberliğimden, açılımlarımdan yararlanamazsınız arkadaşlar. Ve katıl ve süper teşekkür butonuna basarak da bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Takdir ederseniz emeklerimin karşılığını görmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.